Kaçmak zamandan ama bak kendine, ne güzelsin bu akşam.
Ortada ne kan var, ne kılıç var. Ortada iki insan var ya. Anlaşamayan iki insan. Bırak şimdi sen benim yanımda bir erkek görürsen ne yaparsın ya da ben senin yanında bir kadın görürsem ne yaparım? Ya bunları konuştuğumuza inanamıyorum zaten. Ne oldu? Bu ne şimdi?
Sana olan sevgimi anlatabilsem,
Mimikler çalışmadı değil mi? İşte aradaki fark bu. Yani bir şeyleri anlatırken yüz ifadesini zaten veremiyorsan o anlamsızdır.
bitirsem kendimi, bulsam yeniden.
Bak tekrardan şimdi yapıyorum.
Gece yardımcım olsa başarabilsem, duymayı sesini yılların ötesinden.
Ne var? Ortada kan yok, kılıç yok. Ortada bir arada yaşamayı beceremeyen iki insan var ya. Beceremiyoruz biz bir arada yaşamayı.
Hayatın yükü bizi zorlasın varsın.
Hep o ne yaptı, bu ne yaptı, sen buraya gidersen ne yaparsın? Hep kafanda bir şüpheler, bir şüpheler.
Öyle
Böyle yaşayamayız seninle biz.
yine seninle ikimiz de mezunuz hatalar okulundan.
Bırak şimdi benim yanımda bir adam görürsen sen ne düşünürsün ya da ben senin yanında hani bir kadın görürsem ne düşünürüm ben? Ya ben senin de bir kadın görürsem açıkçası şunu düşünürüm. Yani umarım mutludur.
Anlaşırız belki konuşmadan.
Aradığını bulmuştur derim ya. Hepsi bu. E sen de benim için öyle düşünsene.
Ne unutmak kolay ne de kaçmak zamandan.
Yani bu kadın mutlaka mutludur de. Bu kadar mutsuzluğun üstüne aradığını bulmuştur de.
Ama bak kendine, ne güzelsin bu akşam.
Öyle değil mi? İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
İkimiz de mezunuz hatalar okulundan.
Yani hakikaten böyle düşündüğüne inanamıyorum. Hala inanamıyorum. Hiçbir şeye inanamıyorum. Yok ya, biz hiçbir şey yapamayacağız yani.
Anlaşırız belki konuşmadan.
Okey? İşte böyle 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 dönerek bu her gün biraz daha mimikleri katlayarak gideceğiz.
Ne unutmak kolay ne de kaçmak zamandan.
Bunlar minik çalışmalar arkadaşlar.
Ama bak kendine, ne güzelsin bu akşam.
Minik minik böyle çalışmalar yapıyoruz biz. Müzik eşliğinde olması tabii ki çok daha önemli. Mesela neredesin ya da neredesin? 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 Neredesin canım? Neredesin sen? Bakın o kadar çok farklı, o kadar farklı mimikler kullanarak, farklı tonlamalar yaparak söylenebilir ki. Yani ne oldu?
Final şarkısı ancak bu kadar güzel yapılır. Hatalar Okulu ya.
Ne oldu?
Bunu anlattın sen şarkıda.
Aa, aman Allah'ım ne oldu?
Muhteşem ya. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Yani bunu biraz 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 böyle katlayarak surat işte biz tiyatrocular neden botoks yaptıramadığımızı, her tarafı işte suratımızın her yeriyle neden oynayamadığımızı mutlaka eminim herkes biliyordur. Dolgu farklı bir şeydir, botoks farklı bir şeydir. Botoks yaptırdığın zaman mimikler kaybolur, kullanamazsın, gerdiremezsin hiçbir şey. Bakın şimdi benim kaşlar falan oynuyor değil mi? İşte o zaman hiçbir şey böyle yukarıya böyle kalkıyor ve hiçbir şey oynatamıyoruz.
İşte doğal olması güzel bir şey. Tabii ki yani yıllar içinde bakım yapılması gerekiyor. İşte şimdi yeni kolajenler falan çıkmış, onlardan yapılıyor. Hepimiz bunu zaman zaman ufak ufak yaptırıyoruz. Ama tiyatro botoksu kaldırmıyor ya. Yani bize mimik lazım. Hani bu çizgiler, bakın bu çizgiler boşuna olmadı. Yani bu çizgiler boşuna olmadı. Yılların çizgileri ve şu ortadaki çizgimden ben çok muzdaribim ama seviyorum ya. Çünkü o çizgilerin anısı var. O çizginin her derinliğinde bir sahne anısı var bende. Sevgiler. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar.